Merhaba sevgili izleyiciler. Dronların gelişimine şahit olmak gerçekten çok heyecanlandırıyor bizi. Önce dronlar kendilerini taşımaya başladılar. Biz onları kontrol ettik. Daha sonra dronlar biraz daha gelişti, paket taşımaya başladılar. Ama şimdi arkamda görmüş olduğunuz bu drone'a yakından bakacağız. Çünkü bu drone insan taşıyor. Gördüğünüz zaman sizi çok heyecanlandıracak olan drone işte şu anda karşımda sevgili izleyiciler. İçinde bir adet koltuk var ve bu koltuk 100 kilograma kadar yük taşıyabiliyor. Bu yükün adı da insan. Maksimum 3500 metreye kadar deniz seviyesinden 3500 metreye kadar çıkabilecek olan bu drone'un hızı ise 60 kilometre ile 100 kilometre arasında değişiyor sevgili izleyiciler. Havada kalma süresi ise şimdilik 25 dakika. Şurada gördüğünüz pervanelerin büyüklüğü gerçekten heyecan verici. 4 tane çift pervanesi var sevgili izleyiciler. İçerisi de oldukça konforlu gibi görünüyor ama şu anda bariyerlerin arkasına geçemiyoruz. 25 dakika değil de ilerleyen zamanlarda enerji yönetimini çok daha başarılı yaptıklarında ya da yepyeni bir pil teknolojisi geliştirdiklerinde onun kat kat fazlasını yapabilirse insanlığı bambaşka bir konuma getirebilir diye düşünüyoruz sevgili izleyiciler. Oldukça az yer kaplayan, yükselmesi için çok uzun pistlere ihtiyaç duymayan bambaşka bir teknolojiden bahsediyoruz. Bir helikopterin kapladığı alanın neredeyse 1/4'ü kadar yer kaplayan ve elektrikle çalıştığı için de çevreye zarar vermeden yenilenebilir enerjiyle tekrar şarj olup tekrar yolculuğuna devam edecek olan harika bir cihaz.